Videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçekleri yeni bölümünde muhteşem bir bölüm bizlerle olacak. Hayal gibi, rüya gibi bir bölüm içimizi ısıtacak. Baran ve Dilan'ın uyumu, tutkuları adeta bizleri ekranlara kilitleyecek. Dilan'ın güzelliği Baran'ı adeta büyüleyecek. Baran zaten Dilan'a karşı bir şeyler hissediyordu. Ama bu kez prensesler gibi görünce tamamen aşık olacaktır. Ama maalesef ki ikilinin inatları aşklarının da önüne geçmektedir. Bu bölümden sonra artık yavaş yavaş ikilinin de inatları kırılacaktır. Birbirlerine yavaş yavaş güzel adımlar atmaya başlayacaklar. Bu durumun farkına varan Azade öfkeden deliye dönecek. Baran'ı Dilan'dan soğutmak için yeni planlar içerisine girecek. Peki sizce Baran ve Dilan aşklarını dolu dizgin yaşayabilecekler mi? Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma da abone olmayı unutmayın.